Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir açılıma baktığımızda beni kıskanıyor mu sorusunu sorduğumuzda güzel cevaplar var. İstediğiniz kişiyi düşünebilir, hayal edebilirsiniz, imgeleyebilirsiniz. Gözünüzün önünde canlandırmaya çalışabilirsiniz. Eğer canlandıramıyorsanız herhangi bir fotoğrafına ya da bir eşyasıyla hatırlayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. İsmiyle de 3 kere seslenebilirsiniz. Önemli olan burada yoğunlaşmanız arkadaşlar. Ben bu düşündüğünüz kişinin öncelikle sizinle aranızdaki bağlantıda ikiz alev ruh eşi bir bağlantısı görüyorum. Size parlak bir yıldız gibi görüyor arkadaşlar. Resmen onun hayalisiniz. Size öylesine dilemiş ki ya sizi yürekten diliyor arkadaşlar. Çünkü ulaşmak istediği en çok, en çok istediği şey sizsiniz. Geçen videoda da aslında zafer kazanılmak istenen kişi yine sizdiniz. Burada da parlak bir yıldız görüyorum. Bu yıldıza ulaşmak tabii ki de kolay değil. Yani size. Sizi çok kıskanıyor. İnanılmaz derecede bir kıskançlık var. Sizi öylesine sarmış ki şurada gördüğünüz enerjilerdeki toprak enerjileri mevcut. Burada ya sizi hiç bırakmak istemeyen, yani sizi sımsıkı tutunan birisi var. Bu kişi çok pişmanlıklar yaşamış. Yani çok kazıklanmış diyebilirim. İnanılmaz derecede bir ihanete uğradığını görüyorum. Bu kişi belki de size yanlış yapmış olabilir. Bir aldatma enerjileri dönmüş olabilir. Eğer bu kişi böyle bir hata yaptıysa arkadaşlar çok pişman. Şu an sizin hayatınızda başka bir enerji varsa eğer bununla kesinlikle yakından ilgileniyor. Sizi stoklama enerjilerinde boğuyor olabilir. Yani üstünüze eğer bir baskı, yoğun bir enerji hissediyorsanız bu kişi sizi araştırıyor arkadaşlar. Bu internet anlamında sosyal medyada yoğunlukla bir araştırılma enerjisindesiniz. Şöyle bir baktığımda karanlık bir dönemde olduğunu görüyorum. Ama bu karanlık dönemden çıkacak arkadaşlar. Karmik enerjiler devam ediyor. Ama bu kişi sizi çok seviyor arkadaşlar. Yani size gerçekten çok bağlı. Ama diyorsanız ki o benim kalbimi çok kırdı ya da başka birisi yok diyenler için söylüyorum. Bu kişi hala sizi seviyor, değer veriyor. Size ya da fotoğrafınıza baktığında gerçekten çok güzel hayaller kuruyor. Bu kişi sizi gerçekten çok kırdıysa çok pişman.
Şöyle bir baktığımda sanki benim iç hissiyatım yukarıki ilahi taraftan da sanki destekleniyorsunuz arkadaşlar. Ki onun gözünün önünde bir imparatoriçe gibisiniz. Yani yıldız kartı dileklerin gerçekleşmesidir. Dileklerin artık gerçekleşeceğinin dönemidir. Burada yıldız aslında en çok ulaşılmak istenen şey. Ve o yıldız dediğim gibi sizsiniz. O kadar çok güzel parlıyorsunuz ki gözünün önünde. Yaptıklarınız, yaptığınız her şey onun gözünün önünde resmen bir tablo gibi. Siz ona bir tablo gibisiniz arkadaşlar. Yani onun bu karanlık dönemde kahramanı bir tek siz olarak görüyor. Yani beni sen kurtarabilirsin. Ve ben seni kaybetmek istemiyorum. Ya seni kaybetmek istemiyorum ki başka biriyle olmanı istemiyorum dediğini duyuyorum burada. Bu kişinin tabii ki de ayağa kalkacak gücü yok. Yani çok yorgun, inanılmaz derecede acıları yoğun, çok acılı bir döneminde ama bundan kurtulacak. Bundan kurtulup size aşkını, duygularını, düşüncelerini ifade edecek arkadaşlar. Çünkü bunu çok istiyor. Sadece biraz iyileşmesi gerekiyor ki şu en sonki kartımızda baktığımızda o kılıçlar çıkacak arkadaşlar yerinden. O kılıçlar gittiğinde, o aydınlık dönemi geldiğinde size, yani yıldızına kavuşacak. Yani siz onun için altın kadar değerlisiniz. Yani size altın gibi bakıyor. Yani sizinle o eski dönemde yaşadığı güzel anıları tekrardan yaşamak isteyen, size öylesine güzel çekilim, yani çekim yaşayan birisi var ki. Yani diyorsanız eğer beni özlüyor mu, beni seviyor mu, beni kıskanıyor mu, beni düşünüyor mu, acaba bana dokunmak istiyor mu diyorsanız eğer, bu kişi bunların hepsini istiyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman da başka enerjiler var. Başka enerjiler var. Tabii ki de var. Yani bu aranızdaki bağlantı gerçekleşirse gerçekten de nazar enerjisine bile gelebilirsiniz. Belki şu anda o size çok yoğunlukla enerji çalıştırdığı için, ya başka insanlar da çalıştırıyor olabilir. O yüzden üstünüze bir baskı hissedebilirsiniz. Yani benim hissettiğim şahsen bu.
Ama yıldızınız çok kuvvetli arkadaşlar. Yani kendinizi düşürmeyin. Yani kendinizi negatif enerjilerde boğmayın. Bu kişi bana temiz gelebilir mi diye sorarsanız da ya bu kişi karmik enerjilerle gelebilir. Ben temiz gelir demiyorum. Bu kişinin çünkü yaraları var. Kimden ihanete uğradığı çok açıkça belli değil. Yani belki de bu kişiyi sözlerinizi incitmiş olabilirsiniz sizi kırdığı için, sizi ihanete uğrattığı için olabilir. Ya da başkası onu belki de ihanete uğrattı ve sizin değerinizi gerçekten de anlamış olabilir. Ama burada çok farklı hikayeler var. Eminim. Eğer siz bu kişiyi çok fazla merak ediyorsanız arkadaşlar merak etmeyin. Ki ben şöyle bir baktığımda sanki bu videoya rastgele geldiniz ve çok düşündüğünüzü de zannetmiyorum. Evet, bir merak var içinizde. Acaba yani ya merak ediyorum bir baksam mı dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü siz çok enerji çalıştırmıyorsunuz. Eğer siz çok enerji çalıştırsaydınız eminim bu kişi çok farkında olmayacaktı. Ama yine aklının köşesinde sizi hiç çıkarmıyor. Ya bu kişi öyle bir ihanete uğramış ki yani yerinden kalkamayacak durumda. Kalkmak istiyor ama bunu başaramıyor. Ve inanılmaz derecede büyük bir savaştan çıktığını görüyorum. Yani bu kişiyi ne yaraladıysa, hangi konular yaraladıysa, iş hayatında olabilir, aşk hayatında olabilir, karmik ilişkiler olabilir, üçüncü kişiler olabilir. Bu kişiyi çok yaralamış. Ve siz bence çok fark ediliyorsunuz. Gerçekten de çok göz önündesiniz. Belki de sosyal medyada çok fazla paylaşım yapıyor olabilirsiniz. Yani bu kişi sosyal medyada siz eğer bir yere gittiyseniz, bir yerde yemek yediyseniz, herhangi bir yerde konumda bulunduysanız bu kişi bunu görüyor ya da bir üçüncü kişiden bunu öğreniyor arkadaşlar. Arkadaş ortamınızdan belki de tanışıklığı, yani tanışık olduğu biri olabilir. Yani sizden haber alıyor. Bu kişi kesinlikle sizin yaptıklarınızdan haberdar. Bu yüzden de çok kıskançlık enerjilerine girmiş. Yani direkt ilk kartta zaten görüyoruz.
İlk kartta zaten bu kişinin özelliklerinde yani korku var. Bu kişi korkuyor arkadaşlar. Bu kişi kaybetmekten korkuyor. Bu kişi aynı şeyleri tekrardan yaşamak istemiyor. Bu kişi artık özlediği kişinin o kırdığı kalbi düzeltmek istiyor. O bulutlar artık gitsin diyor. Artık böyle sizin o döktüğünüz sudan içmek istiyor arkadaşlar. Ya siz ona bir akarsu gibisiniz. Pırıl pırılsınız, ışıl ışılsınız. Onu yaralayan kılıçlar gibi değilsiniz. Siz ona zaten zamanında kılıç gibi değildiniz. Ona zamanında aynı bir peri gibiydiniz. Hayatını aydınlatıyordunuz. Onun karanlığında siz bir ışıktınız. O ne yazık ki bunun farkına varamadı. Ama şimdi bunun farkında olduğunu görüyorum. Ki bu kişi ışığına ulaşmak için o kılıçları tekrardan oradan çıkartacak arkadaşlar. Nasıl yapacak bilmiyorum ama bu kişi üçüncü konuları bence çıkartmak için elinden geleni yapacak. O yaralar iyileşeceğine ben inanıyorum. Ama karmik enerjiler hemen geçecek değil. Bilginiz olsun. İlk de hemen güvenmeyin. Evet beni mutlu edecek, hemen beni ayağa kaldıracak ya da bu kalbi hemen tabii ki de telafi edecek ama ilk de bir deneyin arkadaşlar. Birbirinizi açıkça dinleyin. Birbirinizi gerçekten çok doğru bir şekilde ifade edin. Siz de gerçekten onu istiyor musunuz? Çünkü siz çok güçlü bir enerjidesiniz ona göre. O size göre çok pozitif değil. Yani bu kişi enerjinizi düşürebilir geldiğinde. Ne kadar sizi mutlu edeceğine inandırsa bile. Çünkü bunun insanda tabii ki de böyle bir enerji var. Tabii ki de duygularını, düşüncelerini ifade edecek ama bu insanda bir toyluk var. Yani bu insanda oturmayan şeyler var. Bu insanın önce gerçekten de iyileşmesi gerek. Bu insanın önce üçüncü konuları halletmiş olması gerek ki size temiz gelebilsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız bu kadardı. Umarım güzel mesajlar gitmiştir, uyumlanabilmişsinizdir. Yani burada çok takılmanıza gerek yok. Yani bu videoyu rahatlıkla izleyebilirsin. Ya buraya kadar geldiysen, eğer beni de duyuyorsan bence Bu hayatta en önemli şey kendini iyi ifade edebilmek ve insanların hangi konuda seni kırıyorsa, o konularda aynı şekilde kırıyorsa, kırmaya devam ediyorsa bence ilk önce senin düşünmen gerek. O yüzden hiçbir şey kabul etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece kalbinizi dinleyin. Kalbiniz istiyor mu? Gerçekten de emin mi değil mi? Bir düşünün arkadaşlar. Evet, eğer videoyu da beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.